Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Doğru zamanda, doğru adamla, Recep Tayyip Erdoğan'la devam mı Sultanbeyli? Yarın sandıkları patlatmaya, İstanbul'un şampiyonu olmaya var mısın Sultanbeyli?
Çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de,
Saygıdeğer bakanım, kıymetli Sultanbeylililer, değerli hemşehrilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
medik. Doğruya doğru, asla diz çökmedik.
Kıymetli bakanımızı ve Sultanbeyli'mizin iki evladını inşallah yarın sizlerin destekleriyle başta Cumhurbaşkanımızı tekraren devlet başkanlığına uğurlayacağız. Kıymetli bakanımızı ve milletvekillerimizi de inşallah Ankara'ya göndereceğiz.
Bize verdiğiniz desteklere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan.
Neler gördük neler, baştayken
Çok güzel görünüyorsunuz. Maşallah, barakallah diyoruz. Hepinizi Cumhurbaşkanımıza destek olmaya, milletvekili adaylarımıza destek olmaya, Sayın Bakanımıza destek olmaya davet ediyoruz.
Bizi arayanlar Sultanbeyli'de, belediyemizde el ele vermiş vatandaşımızın mülkiyet sorununu, tapu sorununu çözerken bulur. Bizi ararsanız gençlerimize millet bahçesi yaparken bulursunuz. Recep Tayyip Erdoğan seksen beş milyon büyük Türkiye ailesine, aziz milletimize, sizlere Sultanbeyli'ye emanettir.
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru.
Asla diz çökmedik. Doğruya doğru. Görüyor bu millet. Doğruya doğru. Çoktan bitti zillet. Doğruya doğru. Kulak ver Türkiye. Doğruya doğru. Mesele Türkiye. Doğruya doğru.